Hiç öpmüyorum çünkü ateşli geldim.
Merhaba. Geçmiş olsun.
Çok mersi.
Böyle alıyorum Dürnev ablayı. Maksut Bey geliyor efendim.
Şu İzmir'den aman, çekirdeksiz efemde nar gelir. Sırmana cepken aman, ince bele efemde nar gelir.
Maksut Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zuhal Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de gayet iyiyiz. Teşekkür ediyoruz.
Sizlere İzmir'den selamlar getirdim.
İzmir'den geliyor. Bizden de kucak dolusu tekrar İzmir'imize selamlar, sevgiler.
Özellikle de beni burayı aramamda zorlayan, sizi çok seven Havva Kavasoğlu illaki ara dedi.
Maksut.
İyi yapmış.
Size çok selamları var.
Bizden de selam olsun Ayhan Bey'e.
Ve telefon ettikten sonra ondan cesaret aldım. Ve burada karşıma çıkan Zeynep kızım. Onunla konuştuktan sonra da doğru bilet aldım ve şimdi buradayım.
İyi yaptınız. Bir hoş geldin de Dürnev abladan gelecek size.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş geldiniz Maksut Bey.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Siz nasılsınız efendim?
İsminizin anlamı nedir?
Pardon.
İsminizin anlamı?
Kur'an'da geçtiğini biliyorum sadece.
Pardon.
Karadenizler'de genelde Maksut ismi var.
Pardon, biraz yüksek sesle alabilir miyim?
Karadeniz...
Sorularına başla istersen Dürnev ablacığım. Kimle yaşıyor, nerede yaşıyor, kaç yaşında beyefendi?
Efendim?
Daha önemli sorularla.
Ay vallahi buraya gelince panik atağım tutuyor.
Allah Allah. Orada ne güzel konuşuyorsun Mecidiyeköy Şişli hattında. Nasıl? Servis nasıl? Öyle söyleyeyim de biraz rahatla sen.
Servis iyi, servis iyi.
Servis güzel mi?
Çok güzel, evet. Herkesin size çok selamları, sevgileri var.
Servise de benden selamlar.
Beyefendi programı izliyorsunuz. Beni izlediniz mi?
Evet efendim.
Beni
Birkaç kere efendim?
nasıl buldunuz? Beni nasıl buldunuz? Nasıl anlatırsınız beni bana?
Beni bana anlatın diyor.
Tamam. 3-4 kere izledim sizi. Neşeli bir hanımefendisiniz. Pozitifsiniz. Şen kahkahasınız, öyle gördüm. Hatta burada bir beyefendiye de talip olduğunuzu gördüm.
Neyi?
Bir beyefendiye taliptiniz burada.
Evet.
Yanlış mı gördüm? Doğru görmüşüm.
Yo yo, doğru doğru.
Evet. Sonra aramak istedim işte. Sonra işte kardeşim bana cesaret verdi. Aradım. Şimdi buradayım, karşınızdayım.
İyi yaptınız, hoş geldiniz.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Peki kendinizi anlatır mısınız?
Ben Karadenizliyim, Rize'ye bağlı. Pazar Hemşinliyim, 50 yıldır da İzmir'de yaşıyorum. Bir evlilik yaptım. İlk eşimle iki kere nikah kıydım.
Aynı eşinizle iki kez evlendiniz.
Aynı eşimle iki kere nikah kıydım. Fikir anlaşmazlığı, yani şöyleydi. 97'de boşandığımızda çocuklarımız küçüktü. Ben onların hasretine dayanamadım. Eşime rica ettim. Biraz da böyle kaba değil de yani sözle biraz baskı yaptım.
Bir kez daha deneyelim.
Evet.
Arada çocuklar var, bu yuvayı kurtarmaya çalışalım dediniz ama olmadı herhalde.
Yani sonra barıştık.
Çocuk,
2000 yılında tekrar evlendik. Ama 2007 yılında noktayı koyduk tekrar.
kaç tane çocuğunuz var?
Bir oğlum bir kızım var. Kızım burada evli. Bir torunum var ondan. Oğlumla yaşıyorum. Oğlum İzmir'de.
Allah bağışlasın.
Amin cümlemizin efendim.
Peki siz çalışmıyor musunuz?
Ben emekliyim İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden.
Evet. Nasıl geçirirsiniz bir gününüzü?
Emekli maaşım var, onunla geçiniyorum.
Hayır, öyle demedim. Yani hobileriniz nelerdir?
Şimdi nasıl söyleyeyim size?
Ne yaparsınız?
Emekli olduktan sonra pek bir şey yapmadım ama ondan önce biraz böyle sporla ilgilendim. Zaten çalışma hayatımda böyle hobilerime pek zaman bulamadım. Çünkü omuzlarımda bir yük vardı. Taşımam gereken bir yük vardı. Çocuklarımı yetiştirmem gerekiyordu. Emekli olduktan sonra pek bir hobim olmadı ama düşünüyorum yani yine böyle sporla ilgili biraz.
Kaç yaşındasınız beyefendi?
62 yaşındayım.
Peki sizce aşk evliliği mi, mantık evliliği mi?
Vallahi bu yaştan sonra aslında istiyorum aşık olayım ama
Olursunuz, belli mi olur bu işler?
inşallah.
Peki başka sormak istedikleriniz?
Ben bir şeyler yazdım ama biraz heyecanlıyım. Yalan söyler misiniz?
Evet. Yalan, tabii insanların pembe yalanları olur yani. Söylemedim desem yalan söylemiş olurum. <laughs> Yani mutlaka söylemişimdir.
Evet.
Sinirli misiniz?
Anlamadım.
Sinirli misiniz?
Sinirli misiniz diyor.
Zaman zaman her insan gibi.
Benim hayatta tek istediğim şey huzur.
Evet. Peki ben size bir soru sormak istiyorum ama kesinlikle bunu özür dileyerek soruyorum.
Buyurun.
Yani yanlış algılamanızı istemem.
Yo, rica ederim, buyurun.
Akıllı kadın mısınız? Akıllı mısınız yani?
Vallahi ebe doğru.
Şeyler kondurmayın ayol.
Şimdi
Yani şimdi ben akıllıyım desem bilmiyorum ki, ona karşımdaki insanlar karar verecek.
Ben şunu şu amaçtan sordum size. Yani derler ya, bir kadın erkeğini eve bağlayan kadındır, akıllı kadındır. Ben o amaçla sordum size. Yani
Ha, ben o zaman hakikaten akıllı değilim. <laughs> Çünkü ilki kaçtı.
peki ben yaşadığım bir olay size söyleyeyim.
Buyurun.
Bir misafirliğe gittik. Misafirlikte hoş geldin dedikten sonra ev sahibi bize işte cevizdir, fındıktır falan vesaire bir şeyler getirdi.
Ceviz, fındık.
Evet, tabağın içinde de ceviz, fındık kırıcısı da var. Dedim ki size, hayatım şunu bana kırıp verir misiniz? Tepkiniz ne olur orada?
Kırarım veririm, ne var ki bunda yani?
Şöyle alırım ağzıma kabuğuyla.
Hayır yani.
Artık yakır, aha iyi.
Ya da ikisini <laughs> aynen öyle şöyle.
Hayır.
Ya da şey, evet.
Yok çok hijyenik olmaz da o.
Evet. Diyelim ki sizden evde münakaşa ettik, kavga ettik.
Espri.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Bunu başkalarına anlatır mısınız?
Aa, vallahi anlatırım.
Efendim?
Aa, anlatırım. Hiç duramam. Tabii ki anlatırım. Niye anlatmayayım?
Ama evin sırrını dışarı biliyorsunuz.
Ne yapalım canım yani, olur öyle şeyler. Anlatıyorum ki deşarj oluyorum.
En azından dürüst.
Evet.
Dürüstçe söylüyor, anlatırım diyor Dürnev abla.
Yani.
İnatçılığınız var mı?
Hiç inatçı değilim.
Kinci misiniz?
Efendim?
Kinci misiniz?
Kinci de değilim. Hiç öyle şeyler bilmem.
Benim soracaklarım bu kadar.
Güzel güzel, gayet iyi hazırlanmışsınız. Tebrik ediyoruz vallahi Maksut Bey.
Heyecandan.
Yok daha ne olsun, gayet güzel sordunuz.
Yok, iyi.
Şimdi bir karar anımız var. Melisa'yı davet edeceğiz. Furkan'la ilgili kararını bize açıklayacak alkışlarınızla. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bir süredir göremiyoruz sizleri.
Ben çok hastayım gerçekten.
Geçmiş olsun. Ay Dürnev abla da hasta. Ne oldu ya? Çok geçmiş olsun. Kolonya var mı? Evet.
Bir de eğitimlerim var benim. Onlara sınavlarım falan oluyor.
Aa güzel, süper. Nasıl gidiyor?
Aynen. İşte güzel şu an. Son bir tane kaldı.
Hadi.
İnşallah onunla bakalım Allah'ın izniyle.
Başarılar diliyorum. Hadi bakalım. Hadi inşallah.
Furkan'la biz konuştuk buradan çıktıktan sonra. Aslında ona çok vakit ayıramadım. O da çok iyi biliyor bunu. Çünkü çok hastaydım.
Ama hani konuşurken konuşması ilk defa ben çok eğlendim. Böyle güldüm, sardı.
Aa,
Konuştukça konuşmak istedim onunla.
bu güzel bir gelişme.
Aynen. Şu an bir şey yok. Sen söylemek istediğin bir şey var mı? Yok herhalde.
Bir şey yok derken?
Konuşuyoruz.
Yani şu an iyi. Biraz daha aynen
Ha iyi, olumsuz bir şey yok.
Evet.
ben yarın kararımı söylemek istiyorum. Çünkü o gün buradan çıktıktan sonra gerçekten vakit ayıramadım. Direkt evime gitmem gerekiyordu ve gittim de.
Ama sorun yok diyor Furkan.
Yok yok.
Sorun yok. Devam etmek istiyoruz.
Sen neler hissediyorsun?
Güzel bir duygu aslında. Yani kendisi de çok çok iyi. Zaten görerekten talip oldum.
Eğlendim diyor. Onunla konuştukça konuşasım geldi diyor.
Tabii ki yani evet çok güzel konuşuyor. İnşallah devamı gelir diye düşünüyorum.
Hadi inşallah.
İnşallah.
Ama yarın nihai kararla geleceğiz diyor.
Evet yarın.
Peki çiftimizi o zaman uğurluyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sevgili Düdü için yorum yapmak isteyen var mı? Ah Murat amcacığım hoş geldin. Nasılsın? Otur otur lütfen, rahatsız olma.
Kızım, evvela yorumu daha sonra yapacağım.
Alayım yorumunu.
Trabzon'dan Hasan İmamoğlu ve ekibine hepsinin selamları var. Sürmen'den selamlar var. Mecidiyeköy'deki kadınlar önümü çevirdi. İlla ki Zuhal Topal'a selam söyle.
Sağ olsunlar, benden de selamlar, sevgiler hepsine.
Onların da selamları var. Esenler'den ve
Herkese, bütün Türkiye'ye, dünyada kim varsa seyreden herkese selamlar, sağ olasın.
hepsi selam söyledi, üzerinde kalmasın.
Paravanı açıyoruz efendim alkışlarla, buyursunlar.
Evet. Dürde Hanım.
Bu ne dünya kardeşim,
Pardon, selamlardan yorumu unuttuk, evet.
Evet. Dürde Hanım, güzel ve yakışıklı bir beyefendi geldi. Yani kendisi de dürüst, sen de dürüst olduğunu zaten biliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum.
Yani inşallah ben diyorum çaya götürsüz olumlu olur diye düşünüyorum.
Hadi bakalım açılsın paravan, buyursunlar.
Teşekkür ederim.
bu ne dünya kardeşim, seven sevene. Bu ne dünya kardeşim böyle. Bir garip buruk içim bilmem ki niye. Belki de sevgilim yok diye. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray. Lay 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 ye. İç eğlen çok kısa ömrüm, sev çünkü sevmek en kolay. Ne bir kürk ister bu şen gönlüm, ne bir han ne de saray. Lay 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 ye. İç eğlen çok kısa ömrüm, sev çünkü sevmek en kolay.
Köpek sever misiniz? Köpek.
Hayvan sevmeyen insanı sevemez zaten.
Ha.
Dogo Arjantin'e hastayım.
Öyle mi?
Evet.
Yani imkanım olsa evde besleyebilirim ama imkanım dairede oturduğumuz için besleyemiyorum yani.
Vallahi bende bir tane var, bir tane daha alacağım.
Ben hemşin yaylalarında çobanlık yaptım. Hayvanı nasıl sevmem yani? Ben Karadeniz uşağı olduğum için.
Ben size hayır dersem üzülür müsünüz?
Evet. Niye üzüleyim? Niye üzüleyim efendim?
Tamam. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim efendim. Hayırlı olsun efendim.
Dürnev abla niye hayır?
Çok mersi.
Teşekkürler.
Dürnev abla neden hayır?
Sağ olun. Zuhal Hanım.
Size ne?
Ne demek size ne?
Zuhal Hanım, ben burada devam etmek istiyorum.
O zaman senin hala Şendoğan Baba'ya bir şeyler hissettiğini öyle düşünüyoruz.
Onlar orada konuşuyorlar.
Aa,
Muhammed bir saniye, biz daha Maksut Bey'le konuşuyoruz ya. Devam etmek istiyorsunuz.
Evet yani burada loca oturun.
Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Maksut Bey'i şimdilik arkadaşlarıma doğru uğurluyorum.
Sizsiniz değil mi Zuhal Hanım?
Benim efendim.
Vallahi mı?
Vallahi görüşmek üzere.
Tebrik ederim. Tamam.
Hoşçakalın. <laughs> Ne oldu? Orada ne kaynattınız 2 dakikada?
Hala abla bence hala Şendoğan Baba'ya bir şeyler hissediyor ve içinde ona karşı bir şey var.
Bence de. Bence de.
bir
Kusura bakma
Yani
dakika var.
Dürnev abla, bence de.
bu yüzden bir saniye ama ben yorumumu yapıyorum babacığım, bir saniye.
Sizce mahsuru var mı bir ilgimin olmasını?
Halbuki mahsuru yok ama gelen insanlara yani ayıp oluyor.
Doğru. Doğru. Dürnev abla söyle.
Yani
Gerçekten öyle mi? Hissediyor musun Şendoğan abi bir şeyler?
Ama o ilk göz ağrı.
Evet, hayırdır?
Cevap alalım ya. Hakikaten yani hakkaniyetleri var.
Biz burada duyduk abla.
Dur bir saniye. Kim yapıyor öyle?
<laughs>
Kim yapıyor öyle?
Ben?
Aa, böyle mi yaptın?
İnsan bir arar sorar Şendoğan Bey diyor. Ben buraya sizin için geldim dedi.
Kaşla göz arası göz kırpmış. Dürnev abla sen dürüst kadınsın.
Evet, gönül bağım var.
Hala.
Yani o geçmez ki kolay kolay.
E ne yapacağız? Gelen taliplere hayır diyorsun.
Ama yani bir gün belki evet diyeceğim biri çıkar.
Bir gün belki.
Hani
Ben valla yanlış bulduğumu söylüyorum. Dün de söyledim burada. Serkan'a da söyledim. Hala birilerine bir şey hissediyorsanız bence locada oturmamalısınız.
yok ya, o tabii ki şey yani o zorla şey.
Çünkü her gelen talibinize hayır diyorsunuz.
Hayır, hayır.
Doğal olarak insanlar da sebebinin Muhammed gibi, İbrahim gibi ve bir sürü seyircimiz gibi o olduğunu düşünüyor.
Yok. Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben gerçekten eğer enerji alabilsem çıkardım kahveye.
Emin misin?
Eminim, çok eminim. Yani size dürüst olurum.
Peki bence sen bugün de bir düşün. Ölç biç duygularını tart. Seni yarın alayım locaya, olur mu?
Tamam, oldu.
Peki şimdilik uğurluyoruz Dürnev ablayı alkışlarla.
Tamam, teşekkürler.
Evet.